A vitamini nelerde var? A vitamini faydaları nelerdir? Hayvansal kaynaklı gıdalarda, yüksek oranda bulunan A vitamini, bitkisel kaynaklı gıdalarda da bulunur.
Peki.
A vitamini en çok hangi besinlerde bulunur?
Videoya
Geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Domates, havuç, maydanoz, taze fasulye, ıspanak, bezelye, pırasa, brokoli, mercimek, kabak, pazı ve şalgam gibi bitkisel besinler zengin A vitamini kaynakları arasındadır. Bunlara ek olarak A vitamini meyveler arasında kavun, karpuz, kayısı, şeftali ve elma da bulunur. Somon, karides, sardalya, tuna balığı gibi deniz ürünleri, süt, peynir, yoğurt gibi süt ürünleri, tavuk, yumurta, sakatat ve et gibi hayvansal besinler de A vitamini bulunan besinler arasında yer alır. A vitamini faydaları nelerdir? Göz sağlığının korunmasında önemli rol oynayan A vitamini, gece körlüğünün önlenmesine ve göz bozukluklarının tedavisine yardımcıdır. Düzenli olarak alınan A vitamini, ilerleyen yaşlarda ortaya çıkabilecek görme sorunlarının önlenmesini sağlar.
Embriyonun büyüme.
Ve gelişmesi için gerekli olan hücrelerin çoğalmasını destekler. A vitamini, cilt lekeleri tedavisinde kullanılır.
Ayrıca A vitamini,
Sivilce oluşumunu da engeller. Antioksidan özellikleri nedeniyle, A vitamini cilde faydası olan bir vitamindir. Cilt dokularının yenilenmesini sağlayarak, daha pürüzsüz ve canlı bir cilt oluşumunu destekler. Antioksidan yapısından dolayı, toksinlerin vücuttan atılmasını kolaylaştırır ve vücutta biriken fazla suyun atımını sağlar.
vücudun bağışıklık
Sistemini destekleyen A vitamini, akyuvar ve antikor üretimini arttırarak, enfeksiyonlara karşı vücudu korur. Sindirim sistemi rahatsızlıklarına karşı etkin olan A vitamini, ülser ve gastritin önlenmesinde önemli rol oynar.
videomuzu.
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.